Sevgili kardeşler, tekrar merhaba. Rabbi İsa Mesih'ten sizlere esenlik olsun. Bugün Yakup 1. bölümün 2-8 ayeti üzerinde konuşacağız. Ve öyle inanıyorum ki bizlere büyük bir mesaj verecektir. Bize anlayış verecektir. Çünkü anlayışa ihtiyacımız var. Rab'de yol yürümek için anlayışa, bilgeliğe ihtiyacımız var. O zaman bakalım Yakup dağılmış olan 12 oymaktan olan Yahudi Mesihçilere ne yazmış? Diyor ki kardeşlerim, çeşitli denemelerle yüz yüze geldiğinizde bunu büyük sevinçle karşılayın. Demek ki konu denenmelerle ilgili, yani sıkıntılı bir süreçle ilgili. Ve diyor ki çeşitli denemelerle yüz yüze geldiğinizde bunu büyük sevinçle karşılayın. Çünkü bilirsiniz ki imanınızın sınanması dayanma gücünü yaratır. Yakup Mesih'e gelen bu kardeşlere bilmedikleri bir şeyi konuşmuyor ya da bilmedikleri bir şeyi iletmiyor. Onlara bildikleri bir şeyi iletiyor. Diyor ki hayatınızda bir sıkıntı süreci mi var? Bir denenme olduğunu düşündüğünüz bir noktada mısınız? Diyor ki bunu büyük sevinçle karşılayın. Çünkü bilirsiniz ki imanınızın sınanması dayanma gücünü yaratır. Demek ki Rab yaşamlarımıza bir süreç başlatıyorsa, denenme dediğimiz, sıkıntılı diye tanımladığımız bir sürecin içerisinde olduğumuzu düşünüyorsak, Yakup'un bizi cesaretlendirdiği nokta bu dönemi sevinçle karşılamamızdır. Neden? Çünkü bu bizim faydamıza. Burada iyi bir şey olacak. Belki süreç bizim çok hoşumuza gitmeyebilir ama sürecin sonucunda bizim faydamıza olacak bir dönem var, bir durum var. Onun için eğer Rab böyle bir süreci hayatımızda başlatıyorsa ve bu bizim faydamızaysa, o zaman kardeşler burada bu sürece vereceğimiz tek bir tepki vardır. O da sevinçtir. Amin. Onun için eğer bugüne kadar içinde bulunduğunuz dönem olarak, yani bir denenme sürecinde olduğunuzu düşünüyorsanız, bir sıkıntı dönemi içerisinde olduğunuzu düşünüyorsanız ve bir türlü bu dönemin içerisinden çıkamıyorsanız, o zaman burada bir problem var demektir. Bizimle ilgili bir problem var demektir. Demek ki onu karşıladığımız noktada doğru davranmıyor olabiliriz. Neden sevinçle karşılarız denenme dönemini? Çünkü ben bilirim ki bunu Rab benim iyiliğim için bu dönemi benim hayatıma dahil etmiştir. Eğer Tanrı burada benim iyiliğim için bir şey, bir süreci başlatıyorsa, bir süreci benim hayatıma dahil ediyorsa, bana kalan kısım ise buna amin demek. Yani sevinçle buna karşılık vermek. Tanrı ne yapmak istiyor? Neden bu süreci benim hayatıma dahil ediyor? Buradaki fayda ne? Burada tek bir fayda var. Hiç şöyle dua ettiniz mi? Rab beni olgunlaştır.
Beni büyüt. Seni tanımakta daha da ilerlemek istiyorum. Sana daha yakın olmak istiyorum. Seni daha iyi bilmek, tanımak istiyorum diye dua ettiniz mi? Beni değiştir Rab diye dua ettiniz mi? İşte bu soruların, bu duanın cevabı aslında Yakup bölümündedir. Çünkü Tanrı kendisine gelen, Mesih aracılığıyla kendisine iman eden her canı büyütmek ister. Her canı kendisinde geliştirmek ister. İlişkide ve yürekte büyütmek ister. Ve biliyorsunuz, bilmediğiniz bir şey söylemeyeceğim. Bilinen bir şeyi söyleyeceğim. Mesih'te olan her can Rab tarafından Mesih'e benzer olmak üzere değiştirilir. Yani Tanrı'nın bizdeki asıl amacı bizi Mesih'e benzer kılmaktır. İşte bu sürecin, yani denenme dediğimiz sıkıntılı sürecin hayatımızda başlamasının, hayatımıza dahil edilmesinin temel sebebi aslında Mesih'e benzer olmaktır. Temelde asıl sebep, asıl bizim faydamıza olan nokta budur. Bizim imanımızın sınanması dediğimiz bu süreç, bizi olgunlaştıran bu süreç bizde bir şey yaratıyor. Dayanma gücünü, yani sabır dediğimiz noktayı bizde yaratır. Ve sabır tek başına ortada görünmüyor. Ayetin 4. ayette devam ediyor. Dayanma gücü bir şey yaratıyor. Diyor ki dayanma gücü de hiçbir eksiği olmayan, olgun, yetkin kişiler olmanız için tam bir etkinliğe erişsin. Evet, imanımızın sınanması bizde sabrı yaratır. Sabır da bizde olgunluğu yaratır. Yani arzuladığımız, dua konumuz olan olgunlaşma noktasında bizi büyütür. Eğer böyle olgun biri olmak istiyorsanız o zaman hayatınıza dahil edilmiş olan o dönemi sevinçle karşılamayı öğrenmeniz gerekiyor. Bu Tanrı'nın bize öğretmek istediği bir noktadır. Belki de hayatınızda var olan o süreç konusunda belki de eksik olan bir nokta vardır. Yorumlarken, tanımlamaya çalışırken içinde bulunduğunuz durumu belki de bir şeyin eksikliğini yaşıyor olabilirsiniz. Bu dönem acaba gerçekten Rabbin izin verdiği bir dönem mi? Yoksa benim irademden kaynaklı, benim benliğimden kaynaklı ya da Tanrı'ya karşı, bana karşı düşman olan şeytanın hayatıma dahil ettiği bir dönem mi? Ya da dünyadan etkilendiğim, dünya sisteminin hayatıma dahil ettiği, bu akıntının hayatıma sürüklediği bir süreç mi? İşte bu süreci, içinde bulunduğunuz durumu anlamanızın tek bir yolu var. Yakup bu konuda bizi cevapsız bırakmıyor ve diyor ki eğer bu süreci tanımakla ilgili, bu süreci yorumlamakla ilgili, tanımlamakla ilgili sıkıntı çekiyorsanız, diyor ki içinizden birinin bilgelikte eksiği varsa Yani bulunduğunuz dönemi anlamakta eksiklik yaşıyorsanız herkese cömertçe azarlamadan veren Tanrı'dan istesin. Yani bilgeliğe mi eksik? Bilgeliğe ihtiyaç mı duyuyorsun? Bilgelik senin için bir eksiklik mi? O zaman diyor ki cömertçe azarlamadan veren Tanrı'ya bilgelik için yaklaş. Diyor ki kendisine verilecektir. Amin. Eğer sürecinizle ilgili bir soru işaretiniz varsa, içinde bulunduğunuz süreçten belki de diyebilirsiniz ki yıllarca bu dönemin içerisindeyim. Bir türlü bu dönemin içerisinden çıkamıyorum. Bir türlü bu dönemi atlatamıyorum diyorsanız bunun iki sebebi var. Ya Tanrı bu sürece izin vermiş ama Tanrı'yla henüz hemfikir olamamışsınızdır. Yani o dönemi sevinçle karşılama noktasında eksik kalıyorsunuzdur. Tanrı'ya itaat etme noktasında eksik kalıyorsunuzdur. Ya da orada Tanrı ile ilgili bir bağlantı değil, sizinle alakalı bir durum söz konusudur. Ama güzel haber şu. Artık bugünden sonrasında en azından bir şeye sahipsiniz. Bilgelik. Buna sahipsiniz. Cömert olan Tanrı'nın kendisi bu dönem içerisinde ihtiyacınız olan bu bilgeliği size sağlayacaktır. Eğer içinde bulunduğunuz durumu yorumlamakta zorluk çekiyorsanız, ihtiyacınız olan bilgeliğe erişmek istiyorsanız Tanrı'nın sizden bir talebi vardır. 6. ayette Yakup diyor ki, yalnız hiç kuşku duymadan imanla istesin. Belki diyebilirsiniz ki ben defalarca bu konuda dua ettim ama Rab'den herhangi bir cevap alamadım. Kutsal kitap tersini söyler. Bilgelik isteyen, bilgelik arayan Rab'be yaklaşırsa Rab kendisine verecektir. O zaman bu konuda dua ediyorsunuz ama Tanrı'nın talebine belki karşılık vermiyor olabilirsiniz. Çünkü Tanrı'nın sizden talebi şudur: kuşku duymadan istemek. Çünkü diyor, kuşku duyan kişi rüzgarın sürükleyip savurduğu deniz dalgasına benzer. Eğer bilgelik konusunda Tanrı'ya dua ediyorsanız size bir noktada bir küçük bir detay vermek isterim. Ciddiyet vermediğiniz bir duaya Tanrı'nın ciddiyet vermesini bekleyemezsiniz. Eğer Tanrı'nın dualarınıza ciddiyet vermesini istiyorsanız, dualarınızı ciddiye almasını istiyorsanız, öncelikle sizin dualarınıza ciddiyet göstermeniz gerekiyor. Ciddiyet nedir? Her zaman Tanrı'nın önünde, huzurunda, içinde bulunduğunuz durumla ilgili konuşmaktır. Yani Rab, ben bu bilgeliği senden istiyorum. Bugün de senin huzuruna geldim ve bu bilgeliği senden talep ediyorum. İşte bu kararlı bir yürektir. Bu kuşku duymayan bir imanın dışa vurumudur. Amin. Çünkü diyor, kuşku duyan kişi rüzgarın sürükleyip savurduğu deniz dalgasına benzer. Bir gün Rabbin huzurundasın ama bir gün değilsin. İman böyle dışa vurmaz. İman Tanrı'nın isteğine uygun olan şeyi alır. Amin. Hayatında onu görür. Ve 7. 8. ayette ise devam ediyor.
Birinci talep kuşku duymamamız, imanla istememizdir. İkinci talep ise her bakımdan değişken, kararsız olan kişi Rab'den bir şey alacağını ummasın. Çok nettir. Bilgelik konusunda Tanrı'ya dua etmişsiniz ama cevap alamamışsınız. Sebeplerinden bir tanesi kararsızlıktır. Kararlı olmalısınız. Bu konuda en güzel örnek Yakup'un kendisidir. Yakup'un adı içinden geçtiği tecrübeden sonra İsrail olarak değişmiştir. Ve kelime anlamı da Tanrı'yla güreşen. Bu güreş ne anlama geliyor? Bizim için neyi ifade ediyor? Güreş şu anlama geliyor. Tanrı'dan sağlam bir şekilde talep etmek. Yakup bir talepte bulundu Tanrı'dan. Beni kutsamadıkça seni asla bırakmam. Ve vücudunda en uzun, belki de en kalın olan kemik, uyluk kemiği çıktı. Ve o ağrıyı tahmin edebilirsiniz. Ve o ağrıya odaklanmak yerine o Tanrı'dan isteğine odaklandı. Ve Rab onun isteğini boş çevirmedi ve onu bereketledi ve dedi ki bundan sonra sana Yakup değil İsrail denecek. Çünkü Tanrı'yla güreştin ve talebine sahip oldu. Amin. İşte kardeşler, bizim çıkaracağımız ders ne? Eğer Tanrı hayatınıza bir süreç dahil ettiyse o süreci sevinçle karşılamanız lazım. Çünkü o sürecin sizin için yaratacağı bir fayda var. Eğer bu faydayı biliyorsanız ve bu faydanın bilincindeyseniz bu süreci sevinçle karşılarsınız. Yeter ki kuşku duymayın ve kararsız olmayın. Kararlı olan bir yürek, kuşku duymayan bir yürek Rabbin huzurunda o bilgeliği alır. Amin. Rab her birinizi iman hayatınızda ve içinde bulunduğunuz süreçte bereketlesin ve bilgeliğini, anlayışını size versin. Esen kalın.